Güçlü bir zihin, güçlü bir beden diyerek Fatih'imize tam donanımlı on spor merkezi kazandırdık. Kardiyo, fitness, pilates, yüzme, savunma sanatları, futbol gibi yirmi bir farklı branşta uzman eğitmenler, deneyimli antrenörler eşliğinde eğitimler verdik. yediden yetmişe her yaştan insanımızı düzenli spor ve sağlıklı yaşam koşullarıyla buluşturduk. Doğa harikası Haliç'imizde kano ve kürek merkezi kurduk. Gençlerimize su sporlarını sevdirecek yarışlar, turnuvalar, şenlikler düzenledik. Kano turlarıyla Haliç'e kayda değer bir canlılık getirdik. Daha da önemlisi, merkezimizin zengin imkanlarıyla yetenekli gençlerimize sportif kariyer yapabilecekleri bir alan açtık. Uluslararası arenada ülkemizi başarıyla temsil edecek nice sporcunun Fatih'imizin bağrından yetişeceğine yürekten inanıyoruz.